İşlerine giden insanlar ve Boji. İstanbul'da toplu taşımada sıradan bir gün. Sokak köpeği Boji'nin ise amacı başka. O, kenti turlamak için yollarda.
İlk önce hatlarda böyle bir tramvaya, trene binmek isteyen bir köpek haberi geldi bir gün. Enteresan bir şey. Rastgele yolu düştü herhalde diye düşündük. Ee, ve güvenliğimizden rica ettik bir takip edelim diye. Kabataş'tan bindi. Ee, Eminönü'nde indi. <laughs> Sonra tekrar biraz bekledi. Dışarı çıktı, tuvalet işlerini halletti. Asla istasyonun içinde yapmadı. Bu arada takip ediyoruz çünkü enteresan bir durum. Her gün rastlanacak bir şey değil. Tekrar trene bindi. Yeniden Kabataş'ta indi. Yani istasyona gayet hakim. Hani biz bile geldiğimizde aa gerçekten Kabataş mı diye şöyle bir bakıp kontrol ederiz. Öyle bir tereddüt yok. Tak diye Kabataş'ta ayaklanıyor ve tekrar trenden iniyor.
Artık onu tanımayan yok gibi. Diğer köpek dostlarının aksine yürümeyi değil, toplu taşımayı tercih eden Boji'ye Balat'ta rastlıyoruz.
Even if he doesn't make the impression right now, Boji has become a real celebrity here in Istanbul. People run into him everywhere, on the ferry, on the bus, on the subway, or like here on the tram. And that's why many of the city's residents have a story to tell about him.
Bizden çok seviyor İstanbul'u, bizden çok geziyor. Hem de ücretsiz. Bu haksızlık bence.
Şey, metroya biniyor, otobüse biniyor. Gidiyor, hiç rahat, hiç böyle çekinme falan yok.
Ben ilk defa karşılaştım açıkçası. Daha önce denk gelmemiştim. Ama tabii kendisinden haberimiz var yani.
Zaten sokakta, parklarda, evimizin önünde ortak alanda yaşıyoruz. Neden tramvayı paylaşmayalım? Hayatı paylaşıyoruz. Tramvayı niye paylaşmayalım?
Boji'nin ne kadar süredir İstanbul'u dolaştığını kimse bilmiyor. Yaklaşık üç ay önce giderek daha fazla insan onunla karşılaşmalarının fotoğraflarını yayınlamaya başladı. Boji'nin artık kendi sosyal medya hesabı ve on binlerce takipçisi bile var. Belediye çalışanları düzenli sağlık kontrolleri için Boji'yi alıyor. Ayrıca ona G P S takip cihazı olan bir tasma da taktılar.
Günlük olarak rotasını takip ediyoruz. Nerede ne yapıyor biliyoruz. Gece nerede kalıyor? Günde yaklaşık otuz ila kırk kilometre arasında yol yapıyor. Ama böyle hiç durmadan da gitmiyor. İstasyonlarda duruyor. Örneğin Eminönü aşık olduğu istasyonlardan biri. Eminönü'nden biniyor, Kabataş'ta bazen denizin kenarında yarım saat denizi seyrediyor.
Yani onu bulmak çok kolay. Mesela Boji'nin bir vapuru yakalamak için nerede koşturduğunu görebilirsiniz. Ancak bugüne kadar kimse onun neden böyle hareket halinde olduğunu anlayamadı. Özel bir şey aramıyor gibi görünüyor. Asla net bir hedefi yok. İstanbul'u turist gibi geziyor.
Eğer bir tramvayı kaçırırsa oturup sabırla bir sonrakini bekliyor.
Boji'yi ilk önce sosyal medyadan tanıdım. Daha sonra bir iki kez hattımızda gördüm. Bayağı akıllı uslu bir köpek. E, Boyutlarına göre oldukça da uysal. Kimse herhangi bir rahatsızlık vermiyor.
Dünyada Boji gibi toplu taşıma araçlarında turlayan on beş tane köpek olduğu tahmin ediliyor. Daha önce basına yansıyan haberlere göre onlardan biri New York'ta, biri Moskova'da. İstanbullular da o özel köpeklerden birine sahip olduğu için kendilerini şanslı hissediyor. Boji şaşırtıcı şekilde diğer toplu taşıma kullanan köpekler gibi sefer saatlerini de çok iyi biliyor. Ancak Boji'nin ve diğer köpeklerin bunu nasıl başardıkları bir muamma. Bu özel köpeğe istisnalar da yapılıyor.
Normal şartlarda evcil petiyle, hayvanıyla gelen yolcularımızı özel koruma box'ıyla alıyoruz da Boji ve Boji gibi bir iki tane arkadaşlarımıza öncelik tanıyabiliyoruz. Çünkü onlar artık alışmışlar, kimseye bir zarar vermiyorlar.
Boji'nin oldukça yoğun bir programı var. Sabah on gibi turuna başlıyor. Akşam saat dokuza kadar hareket halinde olduğu söyleniyor. Hem Anadolu yakasını hem de Avrupa yakasını dolaşıyor. Kurallara harfiyen uyuyor ama kuralları nasıl öğrendiği de belli değil.
Boji centilmen, akıllı, çok sevimli, sakin, insanları seviyor ve insanlarla birlikte olmaktan hoşlanıyor. Kuralları biliyor, kurallara uyuyor ve toplu taşımayı çok seviyor.
Boji köpek maması sevmiyor, insan gibi davranıyor. İnsanların yediği yiyecekleri tercih ediyor. Aylin Erol onun köfte ve tavuk sevdiğini söylüyor. Boji vapurda rüzgara karşı durup martıları izlerken karşınıza çıkabilir.
Ee, inanır mısınız, iki saat önce de e, YouTube'dan Boji'ye bakmıştım. Ve vapurda karşılaştık, sürpriz oldu.
Ya da yolda yürürken dolmuşa veya otobüse binmek isterken. Ama bugüne kadar taksiye bindiğini gören olmadı.